Değerli 5.0 izleyicileri, teknoloji konuşmaya devam ediyoruz. Bugün sizlerle insansız hava araçlarını konuşalım istedik. Bununla ilgili de çok kıymetli bir misafirim var. Drone Türk kurucusu Sayın Mustafa Kaçan. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş gördük Erdal Bey.
Mustafa Bey, şimdi insansız hava araçları, belki İngilizce adıyla dronlar hayatımıza iyice girdiler. Biz bazılarını yurt dışında, bazılarını da yurt içinde örnekleriyle bir haylice görüyoruz. Tabii bir taraftan aslında bu yepyeni mesleklerin oluşması demek insansız hava araçlarıyla birlikte. Biraz şu ortaya çıkacak yeni meslekleri, bir de bu dronların kullanım alanlarını, hangi meslekleri etkileyeceğini konuşarak başlayalım istiyorum.
Belirttiğiniz üzere özellikle Z kuşağının yeni bir meslek alanı olarak girdi. Aslında dronlara biz karşıdan baktığımız zaman sadece uçan bir hava aracını görüyoruz. Fakat buradaki meslek dediğimiz, meslekten kastettiğimiz şey kendi mevcut mesleğimizle entegrasyonu sağlamak ve kendi mesleğimizle ilgili hayatı kolaylaştırmak. Bir örnek vermek gerekirse mesela haritalama sektöründe bir ortofoto halihazır haritalar üretirken yer istasyonlarıyla bir arazide siz bir ölçüm yapıyorsunuz. Oysa bunu gün boyu yapacağınız bir işi bir drone altındaki kameralar sayesinde bunu 20 dakikada 30 dakikada yapabiliyorsunuz. Bize zamandan, pratiklikten her alanda bize bir geri kazanım olarak geri dönmekte.
Hatta bir taraftan da belki güvenli bir takım çekimler yapılmasını sağlaması da önemli bir avantaj herhalde.
Tabii yani sadece biz drone'u sizin de bahsettiğiniz gibi sadece havadan kamera çeken bir hava aracı olarak, hatta ilk zamanlarda isimlerini Flycam olarak söylediler, zihnimize uçan kamera olarak geldi. Türk Dil Kurumu da bununla ilgili bu ismi drone kelimesini Türkçeleştirmek üzerine kamuoyuna bir talepte bulundu. Öneriler geldi ve uçan gözü ismiyle tescillendi. Türk Dil Kurumu'nda aslında drone'un Türkçe karşılığı uçan göz. Ama düşünün ki uçan göz ismi öneriler geldiği zaman Türk Dil Kurumu bunu 2016-2017'lerde söylüyordu. Ama bugün hayatımıza bakıyoruz. Yani göz olayından birazcık çıktı, ilaçlama olayına girdi, taşımacılığa girdi, birçok alana girdi. Yani nereye gideceğini olayı aslında kimse kestiremedi.
Anladım. Yani sadece aslında görüntüleme değil, bilfiil operasyon yapan bir ürüne, bir cihaza, bir makineye dönüştü aslında insansız hava araçları.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi bu tarımdan bahsetmiştiniz. Ben az sonra onunla ilgili biraz detaylar isteyeceğim sizden. Tarımda hangi alanlarda kullanılıyor? Biraz bunları konuşalım istiyorum. Tabii bu arada da mesela hangi meslek alanlarında kullanılıyor ile kastettiğim aslında şuydu. İnsanlar belki de düşünemedikleri örnekler siz görmüş, yaşamış, uygulatmış olabilirsiniz. Biraz o örnekleri de dinlemek istiyorum sizden. Arkasında da şu tarım alanında insansız hava araçları nasıl kullanılıyor biraz onu dinleyelim.
Şimdi kabaca Lojistik diyelim, arama kurtarma, güvenlik, kamusal alanda ya da sivil alanda, taşımacılık, lojistik bahsetmiştik, görüntüleme, haritalama, arkeolojik alanlarda, bunlar bizim başlıca ve tarım başlıca kullanım alanlarımız. Bunların altında alt kategorilerde biz çeşitli mesleklerde bu insansız hava araçlarından istifade edebiliyoruz. Burada çok fazla çeşit var ve kullanım alanlarında zaten bu örneklerde kişi kendisine yatkın olduğu mesleği eğer tespit edebilirse bu alanın üzerine yönelmesini istiyoruz. Yani bu teknolojide aslında ülkemizde bu konuda da bir kaynak sıkıntısı da var. Yani gençler insansız hava araçlarının evet gerçekten de çok işe yarıyor ama bunun nasıl yapıldığı, bu network'ün nasıl sağlandığı, bununla ilgili kaynakları nasıl bulacağı konusunda aslında biz problemler yaşıyoruz. Yani insansız hava araçlar evet bir işe yarıyor ama tamam ben de başlayacağım bu olaya ama nereden başlayacağım? Yani biz aslında konunun en başına buraya dikkat çekmek istiyorum ben. Bu programı izleyen arkadaşlarımız bile insansız hava araçların geleceği mesleğinin olduğuna dair birçok şey kulağına işitti. Ama hepsinde ortak bir şey var. O da ya tamam ben de biliyorum geleceğin mesleği ama hani ne yapacağım? <laughs> Birazcık da 5.0 programına biz bu yüzden dolayı çok istedik. Çünkü gerçekten de teknolojinin birazcık da perde arkasındaki konulara değinmeniz burada çok önemli. Biz insansız hava araçları çok işe yarıyor demek yerine bu programda biraz da ne işe yarıyor diyebilmek bizim için çok daha kıymetli olacak.
Eyvallah. Şimdi tabii anladığım kadarıyla insansız hava araçları çok farklı alanlarda, belki hakikaten aklımıza bile gelmeyecek alanlarda kullanılabilir. Zaten pek çok alanda kullanılmaya başlamış. Ama insansız hava araçlarının da bir takım limitleri var. Bunlardan bir tanesi aslında uçuş süresi. Peki bu uçuş süreleriyle ilgili durum nedir ve bunlar uzadıkça başka hangi alanlarda kullanılması mümkün hale gelebilecek? Biraz da onları anlatır mısınız bize?
Şimdi bu dronları ilk tanıyan kişilerin herkesin ortak kanısı 30 dakika süresini gördükleri anda ya 30 dakikada ne yapılabilir ki? Birincisi 30 dakikanın üzerinde biz ne yapmak istiyoruz? Önemli olan bu. Çünkü 30 dakika, bir örnek vereyim, bir haritalama işi, yani bizim cihazlarımız zaten pilini değiştirdikten sonra zaten kaldığınız yerden görevini tamamlayabiliyorsunuz. Mesela biraz sonra değineceğimiz bizim tarım alanı var. Bir saatte 10 hektarlık bir alanı ilaçlamaktan bahsedeceğim mesela. Ama İHA'mız bizim 15 dakika uçacak. Şimdi bu kadar büyük alanı nasıl siz ilaçlama yapacaksınız? Uzun uçuş süresi de mi ihtiyacımız yok? Hayır. Bizim burada programlamaya ihtiyacımız var. Yani siz alanı zaten taradıktan sonra cihaz bataryası bittiği zaman evine döner, ilacını ve bataryasını takarsınız, kaldığı yerden görevini devam eder. Yine bu haritalamada da aynı şekilde veya keşiflerde de aynı şekilde. Uzun uçuş süreleri bizim için birazcık daha büyük alanların, mesela devlet demiryollarının denetimlerinde bizim karşımıza çıkacak. Yani buradan diyecekler ki bize İstanbul'dan Ankara'ya giden demir yollarının acaba herhangi bir deformasyon var mı, bozukluk var mı, herhangi bir keşfi, bunların yapılması gerekiyor. İşte burada 30 dakikalık uçuş süresine sahip insansız hava araçları bizim çok fazla işimize yarayamayacak. Aslında bu uzun uçuş süreleri birazcık daha İHA'nın kategorisinin büyümesiyle eşdeğer bir şey. Ben öncelikle birazcık da kendi alanımızda, yani gidip kendimiz basit yollu alarak kendimiz ne yapabiliriz? O kısımda aslında başlamak isterim burada. Mesela kübaj hesabı dediğimiz çevre atıkları ya da hafriyat atıklarının tonaj hesaplarını bile biz sizin piyasadan aldığınız oyuncak diye gördüğümüz, aa ne güzel kamera çekiyor, uçuyor dediğimiz makinelerle yapıyoruz. Yani bu maliyet olarak dediğim 4-5 bin liralık maliyetlerle telefondan, cep telefonundan daha ucuza. Aslında şöyle bir şey var, cep telefonu da kamera çekiyor ama bu üzerine artı uçuyor ve daha ucuz. <laughs> Yani teknolojisi gerçekten o yüzden. Üzerinde bulunan GPS'ler sayesinde siz koordinatları hesaplıyorsunuz. Aynı zamanda yükseklik hesaplıyorsunuz burada. Ve bu yüksekliklerle birlikte yapacağınız hesaplamalarla hafriyat atığının kaç ton olduğunu %2, %3 yanılma paylarıyla birlikte hesaplayabiliyorsunuz. İşte benim biraz önce bahsettiğim, bunu sadece uçan kamera olarak görürsek biz mühendislikle entegre edemeyiz.
Aslında benim anladığım kadarıyla evet, ortada uçan bir kamera söz konusu gibi basite indirgersek, öyle değil ama basite indirgersek aslında yine işi arka taraftaki yazılımlar yapıyor.
Evet, doğru.
Dolayısıyla bu yazılımlar alanındaki çalışmalar da İHA'nın performansını, yeni işler yapmasının önünü açıyor aslında.
Kesinlikle, özellikle ben ülkemizde zaten Teknofest yarışmalarının yapılması, Sayın Selçuk Bey'in bu konuda çok değer vermesi gerçekten çok kıymetli. İşte havacılıkta ülkemizin söz sahibi olması, lise düzeyindeki öğrencilerin bunlarla birlikte proje geliştirmesi. İşte bu projeler insansız hava araçlarının mesleğimizle entegrasyonunu sağlıyor aslında. Yani yazılım geliştiriyoruz burada. Gençler kendi kafasındaki bir projeyi hayata sunuyorlar. Bir örnek vermem gerekirse, İçinde bulunduğum ilçe, Ege'nin bir ilçesinde yaşamaktayım ben. Muğla Milas'tayım.
Teknofest'te bizim Milas'ta bir okula zeytin silken bir drone yapalım dedik biz mesela. Hani hayata geçmesi, uygulanması filan bunlar verimlilik olarak çok önemli değil. Oradaki çocukların gerçekten de İHA ile birlikte bu da yapılabilir mi diye bu projeyi sunmaları. Ama bu hasat makinesi drone'un altına bağlamak değil. Drone'un motoruyla birlikte burada enerjiyi direkt sağlayarak komplike bir sistem. Şimdi her şey burada aslında tasarım, düşünmek. Diyeceksiniz ki işte bu sopa cihaz nasıl kalkacak ama yatay bir sistem. Servo motor kalkınca aşağı inebilir. Bakın burada gençlere aslında drone'u uçması değil, bununla ilgili projeler geliştirelim arkadaşlar. Yani neler yapabiliriz? Şimdi bunu ilk olarak söyledikleri zaman ülkemizde şey var. Hani direkt olarak eleştirme. Ya bu olur mu? İşte bu aslında insanların şevkini kıran, insanların hevesini kıran şey de bu.
Aslında her şey hayalle başlar.
Hayalle başlar aynen. Yani ülkemiz bugün silahlı insansız hava araçlarında dünyaya gerçekten söz sahibi oluyorsa, Selçuk Bey'in yıllar önceki videolarına baktığınız zaman oradaki o amatör ruhu görebiliyorsunuz. Biz de aslında bir Drone Türk ismini koyarken de bu amatör ruhla, yani bir Türkiye'den çıkan bir fikir birliği olsun, bir inovasyon olsun, insanların bunun içerisinde fikirlerini katma değer sağladığı bir çalışma olsun istedik. Ve hatta 2014 yılında biz de aynı şekilde en çok Selçuk Bey'in bu videosunu izlerken etkilenmiştim zaten. Ve demiştim ki ben de insanları örgütleyerek bu tarzda bir inovasyon sağlamak istiyorum. İnsanları örgütlemek istiyorum demiştim. Bugün şartlarında şu anda 23.000 üyeye eriştik. Ve 9.000 lisanslı pilota sahip olduk. Onlarla birlikte de belirttiğim gibi herkes kendi mesleğiyle bir buluş yapıyor. Bunu diğer kişilere aktarmak için örgütlemeye çalışıyoruz. Aslında mesleğimizle entegrasyon ve ne yapabiliriz kısmında bu işe birazcık mail verirlerse, araştırırlarsa onlar da bu bilgilere sahip olacaklar.
Şimdi az önce zeytinle ilgili bir örnek vermiştiniz. Bir de bu ziraat alanında zirai ilaçlama başta olmak üzere nasıl kullanılıyor? Biraz da onu çok kısa bir anlatırsanız bize. Yine orada işin içinde yazılım var mı?
Çok.
Neler kıymetli? Yani sadece uçan bir kameradan ibaret olmadığını anlıyorum ben bu işin. Biraz onu da anlatır mısınız bize?
Söylediğim zaman belki bu alana ilgi duyan arkadaşlarımız da ilk kez bunları duymuş olacaklar ama halihazırda ülkemizde 3-4 yıldan bu yana yapılan çalışmadır bunlar.
Bildiğiniz üzere artık kamera teknolojisi de gelişmesiyle multispektral kameralar insan gözünün görmediği renklerden sayısal veriler oluşturarak burada size bir tarladaki sulamanın acaba toprakta nasıl yapıldığını, gübrelemenin nasıl yapıldığını, şimdi bunu ben en basit haliyle izleyicilerimizin anlayabileceği şekilde söyleyeyim. Sizler sadece insan gözüyle toprağa baktığınız zaman sadece bir renk tonunu görürsünüz. Toprak rengini görürsünüz. Fakat gece mesela sıfır ışıkta insan gözü görmez ama kızılötesi kameralar vardır. Yani insan gözünün göremediği renk derinliğini görebilecek kameralar sayesinde sizler toprak üzerindeki renk farklılıklarıyla birlikte laboratuvar ortamında bu verileri inceleyerek bazı şeyler tespit edersiniz. Az önce örnek verdiğim gibi toprağın bir yanı koyu renktir, bir yanı açıktır. Laboratuvarda incelersiniz, dersiniz ki orada neyi buldunuz? Burada gübrelemenin eksik olduğunu, sulamanın eksik olduğunu. Bu size neyi sağlar? Tarımsal alanın üzerinde analiz yaparak yüksek verimlilik almanızı sağlar. Yani bu sadece küçük bir İHA'nın altına bağlanan bir kamera sayesinde yine. İlaçlama olayında da bakın hep ilaçlamada biz dümdüz bir arazide ilaçlayan drone videoları görmüşüzdür. Oysa bir örnek vereyim. Mesela pirinç sulak alanda yetişiyor. Siz bu alanı ilaçlayabilmeniz için traktörle ürünün içerisine girmeniz lazım. Bunu yaptığınız anda zaten ürünün %30'unu çiğnemiş oluyorsunuz. Bunun içerisinde ilacı 600 kiloluk mesela sulandırarak bu ilacı kullanıyorsunuz. Çevreye zarar veriyorsunuz. Bu çevreye yayıldığı zaman o traktörü kullanan çiftçi hiç farkında değil ama bugün traktörle ilaçlama yapan kişilerin il sağlık müdürlüklerinde kanser oranlarının bir araştırılmasını isterim ben. Çünkü birebir nüfus ediyorsunuz burada.
Yani az önce de aslında sohbetin başında da konuştuk ya, insanlar için riskli, tehlikeli olabilecek alanlardan birisi de bu ilaçlama meselesi.
Çok.
Bir de dediğiniz gibi sadece düz arazilerden bahsetmiyoruz. Aslında bayırda, tepelerde bizim ağaçlarımız, bitkilerimiz de vardır.
Çok.
Dolayısıyla traktörün de kullanılamayacağı, hatta pek çok yerde insanların sırtına ilaç makinesini alıp gidip ilaçlama yaptığı alanlarda aslında bu zahmete girmeden hem de çok daha verimli bir şekilde ilaçlama yapmak mümkün gözüküyor.
Şu andaki teknolojide dediğiniz gibi yamaçta ağaçların yükseklikleri de birbirinden farklı. İşte bu haritalama dediğimiz teknolojiyle o alanın tamamen haritasını oluşturunca değil ağacı ilaçlamak, ağacın dibindeki sadece zararlı bitkileri dahi ilaçlayabiliyorsunuz. Yani çok kıymetli.
Bu çok kıymetli bir şey, evet.
Ülkemiz çünkü bir tarım ülkesi. Bu insansız hava araçların dünyada tarım ülkelerinde çok yoğun olarak kullanılması bizim de ülkemizde kendimize kaynak yaratmak için en büyük alan zaten tarım. Tarım ihracatına yönelmemiz lazım. Burada da yüksek verimlilik almamız lazım. Ürettiğimiz tarım ürünlerinde yüksek verimlilik almak için de teknolojiden istifade etmemiz lazım.
Burada da insansız hava araçlarında gerçekten de ben özellikle ziraat bölümü okuyan öğrenci arkadaşlarımıza söylemek istiyorum bunu. Kendi alanınızla ilgili bu teknolojilere muhakkak araştırın. Çünkü çok büyük bir pazar şu anda önümüzde hazır bekliyor. Sadece bunu keşfini yapıp hayata geçirmek kalıyor.
Peki şimdi anladık, pek çok yerde kullanabileceğiz İHA'ları. Ama İHA'yı kullanmak için de pilot olmamız gerekiyor. Şu iha pilotu nasıl olunur? Biraz onu dinleyelim sizden. Arkadaşlarımız iha pilotu nasıl olacaklar, onun aşamaları neler? Bir de sonradan iha üreticisi nasıl olunur? Belki biraz ondan da bahsetmek istersiniz.
Evet, öncelikle çok iyi bir araç kullanabilirsiniz. Şimdi herkes İHA'yı kullanmak denilince drone'u kumandalarına basarak uçması olarak düşünüyor. Değil. Arabayı da çok iyi kullanabilirsiniz ama devlet size der ki ben onu sormuyorum. Kavşaklarda geçiş üstünlüğünü, trafik kuralları, motor ilk yardım derslerini biliyor musunuz? İşte bu da Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından İHA'yı yerleşim alanında, yerleşim alanı dışında güvenli uçurabilmeniz için bir, öncelikle cihazınızı tanıyın. İki, güvenli olarak uçurun. Bu alanla ilgili bazı eğitim müfredatları belirlemiş yetkili eğitim kuruluşları tarafından bu eğitimlerin verilmesi karara kılınmış. Bu eğitimlerin sayesinde izinler alınarak İHA'larımızı uçurabiliyoruz. 36 saatlik 25 kiloya kadar olan İHA'lar için 36 saatlik bir eğitim yeterli oluyor. Bunun içerisinde uçuş eğitimi de var ama aslında 10 tane ders konusundan ibaret olan, yani şöyle bir örnek vereyim. Kalabalık bir alanda uçuruyorsunuz, birden sinyaliniz kopuyor, diyor ki ya ben bir şey yapmadım, cihaz kendi kendine gitti. İşte o kendi kendine olmuyor, onun bir açıklaması var. Cihaz nasıl havada sabit kalıyor, olası engellerden nasıl etkileniyor? İha pilotu dediğimiz şey aslında İHA'yı küçücük pencereden uçurup geçiren o çılgın şoförler değil de bunun teknolojisini ve havacılık hukuku ve sorumluluklarını bilen pilotlardan ibaret olduğunu düşünüyoruz.
Peki tabii anladığım kadarıyla 25 kilograma kadar olanlarla ilgili böyle bir eğitim veriliyor ama bunun üzerinde de bir takım sınıfları var İHA'nın. iha-2 gibi, iha-3 gibi.
Evet, evet.
Biraz onları da anlatır mısınız bize? Yine orada kilogram sınırları üzerinden mi bir belirleme var?
Aslında iha-0 ve iha-1 bir sertifikasyondur. iha-2 ve iha-3 lisanstır. iha-0 ve İHA 1'de mevzuat VFR olarak uçacaksınız. Yani görerek şartlarda yatayda 500 metreden fazla kullanamazsınız diyor. Yani sizin bir kendi keyfi uçağınız var. Gece hiç görmeden uçamadığınız gibi. Ama yolcu uçağına binersiniz. Atıyorum bir Airbus programlanır. Otonom olarak uçuşunu gerçekleştirir. İşte 25 kilo üzerindeki bütün insansız hava araçları da IFR olarak geçer. Yani otonom olarak uçak Burada mesafe sınırlaması olmaksızın. Şimdi baktığımız zaman hocam bu anlattığınız her şey neredeyse uçak. Zaten iha-2 ve İHA-3'ün eğitimi, pilotu ve mevzuatları da bir pilotluk seviyesinde bir eğitim çeşididir.
Yine sivil havacılığın denetiminde.
Tabii denetiminde birazcık daha eğitimi ve nitelikleri yüksektir. Mesela sağlık sertifikasında bile araç ehliyeti alırken aldığınız muayene şekliyle iha-1 kullanabilirken iha-2 için pilotların muayene olduğu sınıf 2 dediğimiz havacılık hastanelerinden alınan bir muayeneye tabi olmanız gerekir en basitinden. Ama şu güzel yanı var, iha-2 ve iha-3 ülkemizde hani 2014-2015'te bakın mühendislik alanda bunlar geleceğin mesleği derken ben şu anda açıkça söylüyorum iha-2 ve iha-3 aslında şu anda, çünkü buradan İstanbul'dan notamlayarak hava aracınızı Bursa'ya kadar gönderebiliyorsunuz. Biraz önce bahsettiğim denetimler, büyük alanların haritalama işlemleri veya çevre atıklarının denetlenmesi. Bir örnek vereceğim. Antalya İl Çevre Müdürlüğü Müdür Bey mesela bir eğitimde şunu söylemişti. Ya bizim 500 kilometre kıyı şeridimiz var. Biz bunları denetlemek istiyoruz. Yani ülkemizin de çevre atığı gördüğünüz üzere Marmara Denizi hali, ya bunların denetimlerinin periyodik olarak yapılabilmesi için uzun uçuş sürelerine ve uzun irtifalarına sahip hava araçlarına ihtiyacımız var. 30 dakika değil, işte 2 saat, 4 saat, 6 saat, 12 saat. Konuşmanın başında da aslında onlara da geleceğimizi bahsetmiştik. İşte bu hava araçlarıyla ister haritalama, ister çevre denetimleri, ister güvenlik, isterseniz de o demir yollarındaki, raylarındaki bozukluk deformasyonları otonom olarak veyahut da bir çevrede, şehirdeki kaçak yapıların tespiti, öğrenmeyle birlikte bunlar sağlanacak ama otonom olarak bunlar uzun uçuş sürelerine sahip insansız hava araçlarıyla hayatımıza girecek. iha-2 eğitimleri bu yüzden çok önemli. Arkadaşlarımız da bu konuya birazcık daha araştırmalarını tavsiye ediyorum.
Eyvallah. Peki tabii aynı zamanda bir takım faaliyetleriniz olduğunu da biliyorum. Bir takım belediyelerle birlikte Türkiye'deki drone organizasyonlarının daha sağlıklı yürümesi, yapılması ya da bu konudaki meraklı gençlerin bu alanlarda eğitilmesiyle ilgili biraz da onları konuşalım. Programımızın da son kısmına gelmiş olalım.
Öncelikle bahsettiğiniz üzere bugüne kadar 300'den fazla bir eğitim organizasyonu içerisinde bulunduk. 9000'den fazla bir pilot yetiştirdik. Artık sıra network'ün kurulmasında, yani bilgileri bir ortak havuzda buluşturmaya geldi.
Sağ olsunlar bu konuda Başakşehir Belediyesi, Yasin Başkanımız bu teknolojiyi yakından takip ederek bizlerle bir görüşme sağlayarak İnsansız Hava Araçları Living Lab İnovasyon ve Teknoloji Merkezi'nde kendileriyle birlikte yer almaya başladık. Ve çok yakında Türkiye'de tek insansız hava araçları merkezini yine Başakşehir içerisinde kurulacak. Burada fikri, bilgisi ve düşüncesi olan arkadaşları hem atölyede bunları hayata sunmak için toplayacağız, hem de bu kişileri kendi mesleki alanlarında Türkiye'de Ordu'daki, Giresun'daki arama kurtarmaya ilgi duyan kişiyi kendi alanındaki insanlarla bir arada buluşturarak bir an önce kendi mesleğiyle entegrasyonunu sağlamak ve kendini geliştirmek için bir arada toplamış olacağız.
Şöyle mi anlıyorum ben o zaman? Şu anda belki Mardin'deki bir arama kurtarma uzmanıyla işte Trabzon'daki birbiriyle tecrübelerini belki paylaşamıyor. Ama bu merkez üzerinden İHA'yı da araç olarak kullanarak birbirlerine tecrübelerini aktarma imkanı bulacaklar.
Aynen.
Doğru mu anlıyorum?
Çok. 145 meslek grubu var. Yani burada anlatsak saatler geçer. Yani biz şöyle söyleyeyim, barajdaki suyun debisini bile İHA'larla ölçüyoruz. <laughs> O kadar söyleyeyim. Yani çok uç şeyler, örnekler verebiliriz. İşte bunları öğrenebilmeleri için şu anda ekran başında izleyen arkadaşlarımız hala ne yapıyorum, ne yapacağız diye sorusu sorarken işte bu iha merkezi tam da bunu işaret ediyor. Kamuya açık olacak, gönüllülerden oluşacak ve herkes orada havuzun içerisinde bilgisini paylaşarak kendi mesleğiyle entegrasyonu sağlayacak. Buna öncülük ediyoruz. Hani bu ismi taşırken de Drone Türk ismi bizim için o yüzden dolayı birazcık daha kıymetli. İnşallah ülkemizde bu alanda, havacılık alanında çok söz sahibi olan ülkemizde de insansız hava araçlarında söz sahibi olmaya çalışacağız.
Zaten savunma sanayinde Türkiye'nin malum SİHA'ları artık dünya çapında bilinir bir marka haline dönüştü. Ama anladığım kadarıyla sivil alanda İHA'ların çok daha kullanılabileceği alanlar var. Ve bu alanda da zannediyorum hem gençlerin başta tabii pilotluğundan başlayarak ama arka tarafta yapabilecekleri çok fazla iş var. Biraz bunların peşine düşmeleri gerekiyor. Yani İHA'yı üretmek çok kıymetli, evet, ama İHA ile yapılabilecek daha çok fazla şey de var. Biraz herhalde bunların peşine düşmeleri gerekiyor.
Erkan Bey, bu topraklar gerçekten o kadar kıymetli ki dünyanın ilk kadın savaş pilotunu yetiştirmişiz. Dünyanın ilk yerli sivil uçağını üretmiş insanları barındırmışız. SİHA'lar olayını zaten sürekli söylüyoruz. Yani sivil kullanımda insansız hava araçlarının da biz bu treni kaçırmamamız gerekiyor.
Burada da en kıymetli şey üretim kısmını yeniden konuşuruz ama daha ilkokul, lise düzeyinde bu insansız hava araçları ile ilgili projeler başlaması gerekiyor. O yüzden Selçuk Bey'in bu Teknofest etkinliği gerçekten o kadar kıymetli ki gençlere bu alanda projelerini geliştirerek öncülük olmasını sağlıyor. Biz de bunun devamını getirmeye çalışıyoruz nacizane. Hani sizler bu işe yeşil ışık yakmışsınız. Bu network'ün içerisinde katılarak bunları da geliştirmeye vesile olalım istiyoruz. Kamuda da destek veren herkesten de çok çok teşekkür ediyorum bu alanda. Herkes üzerine düşen görevi yapıyor aslında. Biz de üzerimize düşen görev yapıyoruz. Kıymetli olan şey insanları bir arada toplamak. Asıl kıymetli olan o bilgisini paylaşan insanlar aslında.
Peki Mustafa Bey, çok teşekkür ediyorum. Değerli 5.0 izleyicileri, bugün Drone Türk kurucusu Mustafa Kaçan'la insansız hava araçlarını, bununla ilgili yapılabilecekleri konuştuk. Gerçekten de çok kıymetli ve yeni şeyler dinledik, öğrendik. Başka bir 5.0'da yine teknolojinin özel bir alanında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.